Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleden hayırlı günler. Şimdi bugün bir sokak pilavı yapayım dedim. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir pilav yapayım dedim. Sokak pilavı. Bu Enes'im istedi. Enes'in için, Enes için yapıyorum bugün. Şimdi Enes askere gidecek yakında bu arada. Enes de benim e, tüm YouTube işlerimi yapıyor sağ olsun. Burada çalışan çocuklarımızdan biri. Onun için e, pirincim var, nohutum var, e, tereyağım, az bir şey margarinim var. Burada tavuklarımı haşladım. Şurada tavuk, e, bir tavuğum vardı. Haşladım onu komple. Geri kalanını da ayırdım. Göğüs kısmını burada var. Yani tavuğun tam bütününü haşladım ama siz bir göğüs deyin. Bunları şimdi hep birlikte yapacağız. Şimdi başlayalım. Şöyle şu camımı da açayım, içeriye bir hava gelsin. Şöyle bir çay bardağı e, sıvı yağım var. Şöyle tencereme aldım. Tencerem kızmıştı zaten, ısıttım önceden. Şöyle şimdi hemen buraya koyuyorum içine, tenceremin içine. Evet arkadaşlar, bugün böyle sokak pilavı canları istedi. Enes'in dediğim ablaya keşkek ya da sokak pilavı yapar mısın? Yaparım dedi. Neden yapmayayım? Şimdi bunu bir güzel kavuracağım. Evet, şimdi pirincim kavruluyor. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Tuz koymadım tavuğumu haşlarken. Şöyle hemen karıştıracağım. Bu arada da yağlarımı koyacağım. Bir yemek kaşığı tereyağımla yarım yemek kaşığı kadar margarinim vardı. Bunları güzelce kavuracağım şimdi. Şimdi hemen nohutlarımı da böyle bir kase nohutumu ben akşamdan ıslattım nohutumu. Sabah da geldim haşladım. Şöyle koyacağım. Bol nohutlu olsun. Bu şekilde güzelce kavuracağım bunları arkadaşlar. Burada da e, haşlarken tavuğumu beş su bardağı suyla haşladım. Düdüklüye koydum. Düdüklü de çabuk oluyor. Pratik olsun diye. Şimdi güzelce kavrulsun. Ben de bir taraftan şöyle tavuklarımı dideyim. O kavrulurken kemiklerinden bir ayırayım önce. Şöyle. Şöyle didikleyeceğim sadece. Tavuklar çok güzel haşlanmış.
Tavuklarımı da şöyle bir yağda çevireceğim. Hafif tuz koyacağım. Karabiber koyacağım. Güzel tatlansın. Şöyle mevlüt pilavı gibi. Sokak pilavı diyorlar. Mevlüt pilavı diyorlar. Çocuklar değişik şeyler istiyor. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Sağlığım iyi olduğu zaman bazen rahatsızlanıyorum, bazen başım ağrıyor falan. O zaman beni idare <laughs> ediyorlar sağ olsunlar ama genelde her istediklerini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de şey başlattılar. Ben Huzur kardeşim için pizza yapmıştım. Bizim için de yap diyorlar ama şöyle de bir sıkıntım var. Benim iki tane yavru da evde var. İki tane de oğlum evde var. Benim oğullarım var. Böyle diyorlar işte sen artık bize bir şey yapmıyorsun diyorlar. Ofistekilere yapıyorsun diyorlar. Hafta sonu da onlara bir şeyler yapıyorum. Allah canlarını sağ etsin. Tüm evlatlarımızı kurban olduğum Mevlam herkesin evladını bağışlasın. Allah'ın tırnaklarına zarar getirmesin inşallah. Evlat e, çok farklı bir duygu. E, yani gerçekten torun daha da bir başka. Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Ben şimdi bir taraftan hemen gene karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Böyle akşamları artık e, sizle sohbet yazışmayla da olsa canlı yayın açamadığım için bunları ilk gösterim olarak yayınlıyorum. İnşallah saatlerinde olsun diye. Yani hem de maksat bir arada olmak, birbirimize destek olmak amaçlı arkadaşlar. Allah hiçbirimizi utandırmasın inşallah. Şimdi ben böyle devam edeyim bunu bitmeye. Evet arkadaşlar, böyle bakın çok güzel bir şekilde pirincim, nohutum güzel yağını aldı içine. Çok güzel oldu. Şimdi ben buradan tavuk suyumu koyacağım. Tamamını ilave ettim. beş bardak da arkadaşlar. Çünkü üç bardak suydu. Pirincimi de az bir şey ıslattım. Osmancık pirinci kullanıyorum. Biz toptan getirtiyoruz hepsini buraya. Şimdi ağzını kapatacağım. Pilavımı pişmeye bırakacağım. Kaynayınca altını kısacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bakın pilavım pişiyor. Ben şimdi pilavımı şu küçük göze alacağım. Kısık ayarda zaten. Ya da burada kalsın. Ama tavuklarımı şöyle tavada bir tatlandırmak istiyorum. Şöyle bunu burada alayım. Ağzı kapatacağım onu. Pilavım burada.
Şimdi şuraya tavamı alayım. Şöyle bir tavam var. İçine iki kaşık sıvı yağ koydum. Böyle getireyim. Hem de tavuğumu hani böyle koyayım. Burada pilavım oluyor. Tavuklarımı da diktim. Şimdi tavamın içine iki kaşık sıvı yağ koydum. Bunu bir tatlandıracağım. Hafif tuz, az bir şey de karabiber koyacağım. Böyle güzel bir tat olsun istiyorum. Şöyle koydum. Hemen çok az bir şey tuz koyacağım. Çünkü pilavım tuzlu zaten. Sadece tat versin diye bunu koyacağım. Evet arkadaşlarım, şurada da karabiberim var. Çok az koydum. İsteyen devamını koysun. Şöyle. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Buranın bu huyunu çok seviyorum. Benim evimde de öyle. Cami böyle evimin tam dibinde. Yani çok seviyorum arkadaşlar. Ezan sesi duymak beni çok mutlu ediyor. Şimdi bu hafiften böyle bir kavuracağım. Bir çevireceğim bunu. Şöyle düşmesin. Ocağım. Ezanı da dinlettireyim arkadaşlar size. Şöyle. Evet, Enes oğlum için yaptım bugün pilavı. Enes'i de çok seviyorum. Gerçekten sanki o benim küçük oğlum gibi. Yani oğlum zaten ama sanki kendi evlatlarım gibi geliyorlar bana hepsi de. Onlar da saygıda hiç kusur etmiyorlar bana karşı. Allah hepsinden razı olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten burada bir aile gibiyiz. Böyle bir iş yeri ortamı değil. Buraya mutlu olarak geliyorum. Gerçekten işi bıraksam herhalde bir boşluğa düşmüş gibi olacağım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ezanımızı dinleyelim. Gelebilirsin ama. Miray Hanım geldi. <laughs> Hoş geldin.
Ellerine sağlık abla.
Afiyet olsun canım benim. Ezanı dinlettiriyorum takipçilerime.
Bunu aldım. Ocağıma alayım. Tane tane oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'ım sen kabul eyle ya Rabbim. Evet arkadaşlar, ben şimdi ocağımın altını kapatacağım. Pilavımı bir on dakika dinlendireceğim. Demlensin.
yerinden al. Şu olur mu?
Evet, evet canlarım. Şimdi ben sunumumu yapacağım. Şöyle kasemin altına klasik mevlüt pilavı işte arkadaşlar. <laughs> Ezanımız okunuyor, devam ediyor çok şükür. Hemen şimdi buradan şöyle pilavıma gidiyorum. Bakın pilavım o kadar güzel olmuş ki. Bir pilavcı mı açsam acaba Çiğdem?
Olabilir valla. Her şey o kadar güzel.
Gelir misin pilav yemeye? <laughs>
Her şeyi o kadar güzel yapıyorsun ki.
Bir pilavcı mı açsam, bir çorbacı mı açsam? Arkadaşlar herkes bana diyor ki bir çorbacı aç diyorlar. İnşallah Covid biterse düşünüyorum ama. Yani en azından yemek, tüm ev yemekleri, Emoş'un yeri.
Çorbacı değil, yemek yemek.
Yani ismini de buldum. Kanalın ismini Emoş koydum. Bir sürü insan Emoş oldu. Sonra Emine Sınanmış'ta kaldım arkadaşlar. Şimdi Şöyle bir kaldırayım. Ocağımı kapattım. Şey, tenceremi kapattım. Tavuğumu da yukarı kaldırayım. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Evet. Şu şekilde hemencecik koyuyorum. Hop böyle. Çok güzel bir şekilde. Şuradan da hemen yanlarına patroncuğum Antalya'dan getirdi. Or, organik salatalıklardan. Şöyle çiğdemin diyet semizotundan ortaya bir tane koyup canlı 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 süslüyorum arkadaşlar böyle. Bir de gene güzel domates koyacağım. Bugün çocuklara tabağımı böyle tabağımı böyle sunacağım. Şimdi yanına da ayran koyacağım. Olmuşken tam olsun arkadaşlar. Şimdi şu şekilde. Ben de doldurmadım. Evet. Yılmaz Bey, bak sana çok güzel tabak hazırladım. Kıymetimi bil. Ee, kanalımda, kanalım evet çek.
Yok yok, bahsetmez. Yemek çekerim ya.
Bu arada canlı yayındasın. <laughs> Çekim yapıyorum evet.
Öyle mi?
Yemeklerimi beğeniyor musun?
Oo, sorması.
Gerçekten evet.
Bak işe giderken öğle yemeğine gelip burada yiyip öyle gidiyorum.
Mevlüt pilavımız. <laughs> Aa, teşekkür ederim.
Ona göre.
Afiyet olsun. Evet.
Gelelim mi abla?
Gelin gelin canım. Gelin. Evet arkadaşlarım.
Kuzucukları doyurma vakti.
Şimdi böyle.
<laughs>
Evet. Şu şekilde. Evet. Yapacak olanlara fikir olsun. Bugün böyle sokak pilavı yapayım dedim. Mevlüt pilavı, sokak pilavı. Bakın şuradan tel tel. Çok güzel olmuş.
Tane tane.
Tane tane tavuk suyuyla yaptım. Evet arkadaşlarım, ben fazla yapıyorum. Siz kendinize göre yapabilirsiniz. Ben burada on on beş kişilik bugün. Yani rahat bir on beş kişi yiyor zaten her gün. Ee, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Cümleden hayırlı cumalar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.